Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sadece çayınız demleninceye kadar hazırlayabileceğiniz kıyır kıyır nefis bir mayasız poğaça tarifi hazırladım. İnanılmaz derecede lezzetli oldu. Sizlerin de tarifimi dikkatli bir şekilde izledikten sonra mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum ve hemen yapımına başlıyorum. Poğaçanın hamuru için ilk olarak üç yemek kaşığı oda sıcaklığında yumuşamış tereyağını yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine bir çay bardağı sıvı yağ, bir su bardağı yoğurt, iki tane yumurtanın akını ekledim. Yumurtanın sarılarını poğaçanın üzerine sürmek için kenara ayırdım. iki yemek kaşığı da sirke ekledikten sonra eklediğim bütün malzemeleri güzelce karıştırıyorum. Ardından üzerine önceden elediğim unu azar azar ilave ediyorum. Unun üzerine bir paket kabartma tozu, bir çay kaşığı karbonat, bir tatlı kaşığı da tuz ekliyorum ve hamurum yoğunlaşıncaya kadar spatulamla karıştırmaya devam ediyorum. Bu tarifte ele yapışmayan yumuşacık kıvamda bir hamur hazırlıyoruz. Ben hamuru yoğurmak için toplamda dört su bardağı un kullandım. Tarifimde kullandığım su bardağı ölçüsü iki yüz mililitreliktir. Herkesin ununun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı az da olsa değişiklik gösterebilir. Sizler de ununuzu azar azar kontrollü bir şekilde ekleyin. Canınız poğaça mı istedi veya ani misafiriniz mi geldi? Hemen kalkıp çayınız demleninceye kadar bu poğaçayı hazırlayabilirsiniz. Gerçekten çok pratik ve inanılmaz derecede lezzetli bir poğaça oluyor. Tarifimi sizlerin de bana güvenerek mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Eminim ki denedikten sonra çok çok beğeneceksiniz. Hamuru güzelce yoğurduktan sonra üzerine küçük bir kase dereotunu ekledim. Şimdi dereotu hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam ediyorum. Dereotu sayesinde poğaçalar mis gibi kokuyor. Evinizde varsa mutlaka taze dereotu eklemenizi tavsiye ederim. Fakat evinizde yoksa kuru dereotudan bir yemek kaşığı ekleyebilirsiniz. Hamuru şöyle kısa süre içerisinde yoğurup toparladım. Ele yapışmayan yumuşacık kıvamda bir hamur elde ettim. Bu hamuru öyle uzun süre yoğurmamıza hiç gerek yok. Yoğurduktan sonra da dinlendirmiyoruz. Hemen bezelerimizi hazırlamaya başlıyoruz.
Hamuru toparladıktan hemen sonra cevizden daha büyük parçalar kopartıyorum ve avuç içimde yuvarlayarak kenara alıyorum. Görmüş olduğunuz gibi hamur için öyle çok fazla malzeme kullanmadık. Buna rağmen çok bereketli bir tarif. Bu tariften tam yirmi tane bir tepsi dolusu mayasız poğaça çıkıyor. Tarifimi sizlerin de denemenizi gönülden tavsiye ediyorum. Bezelerin hepsini hazırladıktan sonra şimdi her bir bezeyi ters çevirerek parmak uçlarımla çay tabağı büyüklüğünde açıyorum. Ardından hamurun üzerine doğradığım kaşar peynirini yerleştiriyorum ve hamuru uç kısımlarından kapattıktan sonra avuç içimde tekrar yuvarlayıp altına yağlı kağıt serdiğim fırın tepsisinin içerisine alıyorum. Hamuru tekrar yuvarlayacaksak neden en başta beze hazırladık diye düşünebilirsiniz. Fakat bütün poğaçaların eşit büyüklükte olabilmesi için hamuru yirmi parçaya bölerek yuvarlamamız gerekiyordu. Bu arada ben tarifimde kaşar peyniri kullanmayı tercih ettim. Sizler de poğaçayı hazırladıktan hemen sonra yiyecekseniz kaşar peyniri kullanabilirsiniz. Fakat poğaçaları hazırladıktan sonra bekletecekseniz beyaz peynir veya çökelek kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü bekledikten sonra kaşar peyniri poğaçanın içerisinde donacaktır. Ben poğaçaları hazırlamaya devam ederken sizlere de küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Tariflerimi izliyor ve beğeniyorsanız kanalıma da hala abone değilseniz veya tesadüfen bu tarifime denk geldiyseniz hemen şimdi abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tarifler anında ekranınıza bildirim olarak gelecektir. Poğaçanın hamurunu yoğururken iki tane yumurta sarısını üzeri için ayırmıştık. Şimdi poğaçaları hazırladım ve yumurta sarılarını üzerine sürüyorum. Fakat iki tane yumurta sarısı biraz fazla geldi. Benim sizlere tavsiyem en başta bir tane yumurta sarısını üzerine sürmek için ayırırsanız yeterli gelecektir. Bu arada kanalımda daha önceden paylaştığım tam ölçülü ve birbirinden lezzetli birçok mayasız poğaça tarifi var. Dilerseniz onlara da göz atabilir. Hangi tarifim hoşunuza giderse onu hazırlayabilirsiniz. Poğaçaların üzerine yumurta sarısını sürdükten sonra içinin daha iyi pişebilmesi için bir jiletle üzerine çizikler atıyorum. Ardından biraz susam serpiştirip önceden ısıttığım alt üst ayardaki yüz doksan derece fırına götürüyorum.
Poğaçalar benim fırınımda yirmi dakika gibi kısa bir sürede pişti. Bu süre herkesin fırınının ısı derecesine göre değişiklik gösterebilir. Lütfen sizler de kontrollü bir şekilde pişirin. Poğaçaları fırından aldıktan sonra biraz ılımasını bekledim. Ardından hemen doku testine geçiyorum. Şöyle bir tanesini böldüm. İç dokusunu sizler de görüyorsunuz. İçerisinde kesinlikle hamurlaşma yok. İçini çeke çeke güzel bir şekilde pişmiş. Sizler de tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Burada bir güzel tarifin daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın. Hoşça kalın.